Teşekkür ederim.
Uygun bir gökyüzü bulup parlamalıyım. Yangın bir aşka atılıp kor olmalıyım. Mutluluk yürekli olana yakışır. Ben sevdiysem buna kim karışır? Onlar buna dümdüz delilik diyorlar. Deli kalp sesinin izinde bilmiyorlar.
Engin.
Yorulmadan hangi tepe aşılır? Ben sevdiysem buna kim karışır?
Sağ ol Engin.
Yorulmadan hangi tepe aşılır?
Ben bunu da Sofya için almıştım. Ama en iyisi siz verin onu.
Ben sevdiysem buna kim karışır?
Ben biraz kapı önüne çıkıp hava alacağım. Çok daraldım burada.
Al bunu tak hemen. İdil ne duruyorsun? Acele et lütfen. Polisler bizi fark edecek şimdi.
Ya Ali, biz böyle kıyafetlerimizi, saçımızı, başımızı değiştirsek bile polisler mutlaka kimliklerimizi isteyip GBT kontrolü yapacaklardır.
Al bunu cüzdanına yerleştir hemen. Bunun içinde mavi renkli lensler var. Kendin takabilir misin?
Hı.
Hadi acele et. Bir soygun planlarken her ihtimali düşünmek gerekir. İyi bir soygun planı mükemmel bir kaçış planı ile yapılabilir.
Hastayı kaybediyoruz. Bitirin artık şu ameliyatı.
Karaciğerdeki kanamayı durdurabilsem bitireceğim zaten. Her taraf kanıyor. Nereyi tutsam elimde kalıyor. Bize biraz daha zaman kazandır lütfen.
Tamam.
Az önce merkezden çok ilginç bir ihbar geldi müdürüm. Maraz Ali ve Edil 20 dakika sonra Haydarpaşa Limanı'nda olacaklarmış.
Gidebilirsiniz, iyi akşamlar.
Sakin ol. Daha önce her defasında işe yaradı bu numara. Şimdi de yarayacak.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sizin ve hanımefendinin kimliklerini rica edebilir miyim?
Tabii. Kimliğini verir misin bir tane? Buyurun.
Bu ihbar bir şaşırtmacı olabilir çocuklar. Çok dikkatli olmalıyız.
Ben yine de gidip bir bakalım derim müdürüm. Haydarpaşa Limanı buraya çok yakın. Acele edersek Maraz Ali'den önce orada olup pusuya yatabiliriz.
Tamam. Ben de sizinle geliyorum. Maria, sen burada Sofya'nın yanında dur. Yavuz'un durumuyla ilgili bizi sürekli haberdar et lütfen.
Baş üstüne müdürüm.
Müdürüm. Ne olur. Babama bunları yapanları bulup yakalayın.
Aspire ve tampona devam. Hala bir şey göremiyorum.
Fazla zamanımız yok. Daha fazla oyalanmayın.
Tamam.
Buyurun devam edebilirsiniz.
Teşekkür ederim. İyi görevler.
Sağ olun. Size de iyi geceler.
Buyurun, geçin prenses.
Ya Fiko, ben iyiyim, bir şeyim yok ki. Boş boşuna geldik hastaneye.
Olsun Pınar. Bazen olayın heyecanından, adrenalininden falan fark etmeyebilirsin nerenin ne olduğunu. Biz yine de bir kontrol ettirelim seni. Sonradan kötü bir şey çıkmasın. Neme lazım?
İyi, tamam, senin dediğin olsun.
<laughs> Biz ipimizi sağlam kazığa bağlayalım. Hadi gel. Merhabalar.
Sedacığım iyisin değil mi?
İyiyim Erdemcim, sen nasılsın?
Ben iyiyim, teşekkür ederim. Yani ilk kez alışveriş merkezi dışında bir yerde görüşüyoruz. Onun heyecanı var sadece. Onun dışında bir şey yok. Yani böyle bir nevi seninle ilk buluşmamız, ilk gezmeye çıkışımız gibi oldu.
Erdem, hastane burası.
Olsun, ne güzel, steril ortam, hiç mikrop kapmayız.
Şşt, Yogi! Kendisi biraz korktu bugün. Onu bir doktora göstereceğiz. Ya Pınar lütfen. Ya, aman. Evet, adı Pınar
Engin.
Erdem hala aklında.
Uncu.
Evlat, yürü gidiyoruz.
Evet. Bir gösterelim normal.
Maraz Ali ile İdil'in muhtemel yerleriyle ilgili bir ihbar aldım. Onlardan önce orada olup mekanı kontrol altına alacağız.
Baş üstüne.
Cilo! Hi.
Eyvah. Bunların ne işi var burada ya?
Alo. Biz Haydarpaşa Limanı'ndayız. Siz neredesiniz?
Çok yakınınızdayız. Kalıpları yanınıza alın ve arabayı orada bırakıp 24 nolu konteynere doğru yürüyün.
Şimdi ne yapıyoruz?
24 nolu konteynere gidiyoruz.
Oo, müdürüm de buradaymış. Öpeyim müdürüm. Saygılar, hürmetler.
Sağ ol evladım, sağ ol.
Şş Fino.
Hı.
Nerenin müdürü oluyor bey amca? Beni de tanıştırsana.
Allah belanı. Ulan doğru konuş Yogi. Ne bey amcası? Koskoca organize şube müdürü var karşında.
Vallahi mı?
Hı hı. Kendisi aynı zamanda bizim Pala Başkomiserinin de müdürü oluyor. Büyük adam.
Ne diyorsun oğlum? Müdürüm saygılar.
Öyle büyük bir adam yani. Ha?
Sağ ol evladım, sağ ol.
Sizle zaten aynı operasyonda çalıştık. Sizi gözüm ısırıyor kanka.
Yalnız bizim bir an önce gitmemiz lazım.
Müdürüm eğer bize madalya falan takmaya geldiyseniz bence buralarda zahmet etmeyin. Bence biz ayrıca bir tören düzenleyelim. Biz de böyle takım elbiselerimizi giyeriz. Basına filan da haber veririz. Çok şekilli bir tören olur. Hem beni polis akademisine almayan sizin sayın meslektaşlarınıza da ufak bir kapak olmuş olur yani. <laughs>
<laughs> Bu Yogi her ne kadar böyle saçmalasa da doğru söylüyor müdürüm. Yani insanın hayatında böyle kaç adet kahramanlık gösterisi olabilir ki? Yani how many times brave heart like me?
Oğlum, ne diyorsunuz siz yahu? Ne madalyası, ne töreni?
Aa, bu arkadaşlar akşamki alışveriş merkezi soygununda rehinelerin kurtarılmasında önemli bir rol oynadılar da müdürüm.
Ha öyle mi? Aferin evladım, aferin. Ya, kalıp sizi daha fazla tebrik etmek isterdim ama kusura bakmayın. Bizim biraz acelemiz var.
Pala başkomiserimize layık olmaya çalıştık müdürüm bu akşam. Elimizden geleni yaptık.
Ha Pala Başkomiser demişken Pala Başkomiserim nerede müdürüm? O gelmedi mi bizi tebrik